Bir yaz akşamıydı. Gözlerinle tanıştım o gün. Kokunu hissettim. Gülüşün ise dert oldu. Sanki büyülemiştin beni. Yalnız dünyamı bir anda neşe kaynağına çevirdin. Adeta bir mucizeydin. Kısa olsa da güzel bir sevgiydi. Karşılıksız, beklentisiz, saf ve temiz. Bir yaz akşamıydı. Yapraklarım tek tek döküldü. Köklerim kurudu. Bir damla suydun sen. Yeşertecek kuyum değil.